Merhaba arkadaşlar. Kaptan Blue'dan herkese merhabalar. Merhabalar. Uzakta doğru düzgün söyleyemedim. Bugün 100 kere denemeden sonra, bir sürü hatadan sonra size Nether portalını göstereceğiz Minecraft Pocket Edition'da. Herkes çok yoruldu. Böyle koyuyoruz. Cobblestone. Gerekenler Nether Reactor Core, Cobblestone ve Block of Gold. Ama ana malzeme, yani en çok gereken malzeme cobblestone. Böyle kısa bir yapım var. Çok uzun bir şey değil. Normal bir totem gibi. Eğer survival moddasanız buraya basınca kendinizi Nether'da buluyorsunuz. Tabii çok kısa sürede değişecek. 0.9.0 kullananlar böyle yapıp da Nether'a gidemez. Çünkü Nether portalı değişecek diye biliyorum. Videonun kısa olmasını istiyorum. 100 kere denedik çünkü çok yorgunuz. Kaptan Blue'dan hoşçakalın. Lütfen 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 abone olun. Bay bay.